Bugün tez konum belli olacak. Aklıma gelen başlıkları böyle liste halinde yazdım. Hocaya göstereceğim. Eve geldim, inanılmaz yorgunum. Kızılay'da dosta uğrayacaktım. Önce bir yemek yedim. Yani evde yemek yiyecek halim bile yok. Son bir haftam on günüm aşırı yoğun ve yorgundu. Bugün tez konum belli oldu. Bu gece tez formumu hazırlamam lazım. Konum çok güzel bence. Yani ben çok sevdim. Çok içime sindi. Başkası bunu yazmış olsaydı kesin böyle açıp bakardım, okurdum ne yazmış, neymiş, nasılmış diye. Gerçekten beni meraklandıran ve heyecanlandıran bir konu. Ama şu an buna böyle doya doya sevinemiyorum bile. Artık gözlerim yanıyor uykusuzluktan. Bazı nedenlerden dolayı bu tez konusu belirleme ve form yazma sürecim azıcık uzadı, minnacık. Ama sonucu güzel olacak, güzel oluyor yani inşallah. Önemli olan da bu zaten. Bugün öneri formumu bitirip, yani en kötü sabah bitirip öğlen okula götürmem lazım. Ve e, uzamasını istiyorum. Hani yarın vereyim, ondan sonra hafta sonu biraz rahat gireyim istiyorum. Çünkü çok yoruldum. Böyle bütün işlerim üst üste geldi. Yani bu sadece ders yorgunluğu değil, her şey üst üste geldi. Güzeldi. Hani çok güzel geçti. Bir son on günüm çok keyifliydi. Sadece yorgunum, bayağı yorgunum yani. Hatta böyle telefonu şeye götürüp, e, çalışma odasına götürüp tripoda takacaktım, yapamadım. Böyle salonda çekiyorum. Kızılay'da da aslında kahve içecektim. Yemekten sonra bir kahve içip eve öyle gelecektim. Okuma yapacaktım o sırada yani. Ama dedim git uyu. <laughs> Git bir kendine gel, bir kendi şeyini al, uykunu al. Biraz konuşamıyorum. Gözlerim acıyor yani, böyle kameraya bakarken zorlanıyorum gözlerim acısından. Yani anladıysanız eğer biraz yorgunum. <laughs> Şöyle bir saat, bir buçuk saat kadar uyuyup sonra hemen çalışmaya başlamam lazım.
Şimdi bir on beş dakikalık mola verip bir öykü okuyacağım. Biraz hani düşüncelerim toparlansın, kafam dinlensin diye. Bugün bu kitabı kütüphaneden aldım. Ayşe Sarısayın Behçet Necatigil'in kızıymış. Böyle bir öykü kitabı varmış. Hatta başka romanları, öyküleri falan da varmış. Merak ettim işte bundan bir tane öykü okuyacağım şimdi. Ders aralarında böyle minik öykü molaları vermek bana iyi geliyor. Bu haftayı da bitirdik. Form meselesini halledemedim. Hala yapmam gereken, yani eklemem gereken şeyler var. Ama çok büyük bir kısmı, yani en önemli kısmı halloldu aslında ve inanılmaz rahatladım. Şu an kafam o kadar rahatladı ki zihinsel olarak böyle gevşedim resmen. Gözlerimin altı morarmış. Yani video çekince daha iyi anlıyorum. İyice böyle şey olmuş, kararmış yani, morarma bile değil. Çok fazla böyle iş üst üste bindi. Hani okul haricinde de başka şeyler de çok üst üste geldi. En son ne zaman bu kadar uykusuz kalmıştım hatırlamıyorum. Ama çok rahatladım çünkü tez hocam belli, tez konum belli. Ve sadece yazmam gereken birkaç şey kaldı forma. Şimdi eklemem gereken şeyleri zaten hafta sonu eklerim ama onun haricinde tamamen keyif yapmak istiyorum. Okumak istediğim kitaplar var. Daha doğrusu bitirmek istediğim kitaplar var. Çünkü Haziran'ın son iki gününe gireceğiz hafta sonu. Ve e, elimde kalan bazı şeyler var. Onları bitirmek istiyorum. Yeni aya öyle geçmek istiyorum. Az önce gösterdiğim öykü kitabı, yani muhtemelen az önce göstermişimdir. Onu okuyorum şu an. Çok keyifli ya. Çok hoşuma gitti kitap. Şimdi akşam ezanını bekliyorum. Vakit girene kadar muhtemelen birkaç sayfa daha okurum. Sonra uyuyacağım biraz. İnşallah böyle güzel, hayırlı, keyifli bir tez süreci olur. Gerçekten gözlerim kararmış ya.
Bir sürü şey aldım. Yani duramam.
Allah Allah. Aa.
Belki ondan içmezsen diye sen bir ara canın şey çekmişti.
Süt mü?
Ayran.
He, burada süt yazıyor.
İki markete girmeyeyim dedim.
Ha, iyi.
Cheddar peyniri bile aldım. Ee, bunları dolaba mı koymalıyım?
Ne o?
Bilmiyorum. Köfte.
E, dolaba, şimdi yapacağım ya. Dolaba koymama gerek yok.
Tamam.
<laughs>
Vallahi görmeden kapatacaktım bunu ya aşkım. <laughs> Aşkım.
Sesini kaydediyor bu arada. <laughs>
Evet. Ne haber?
İyiyim, sen ne haber?
Ha, şu limonatayı da yapalım biraz. Aşkım senin Magnum bademli var orada bir tane.
Evet, Magnum mu?
Bakın iş.
Ha.
<laughs> Bir istedin değil mi sen?
<laughs> Bir tane kalsaydı <laughs> yiyecektim.
Onu beraber yemiştik, hatırladın mı?
Evet. Son Magnumumuz
Bir gün son Magnum'umuzu yedik ve bunu biliyoruz. Bir poşeti açayım mı sana?
olur. Beni dinleyecektin o zaman.
Ama kokar da aşkım şimdi, onu da itiraf edelim değil mi?
Yani.
<laughs> Neden patatesler bu kadar beyaz?
Çok sevdiğim bir şey yapacağım. Okuma planı. Ama bu süreli bir okuma planı değil. Yani plandan ziyade aslında okumak istediklerim listesi. Ben böyle iki üç ayda bir canım sıkıldıkça kendime bir liste hazırlıyorum. Ama oldukça kapsamlı bir liste oluyor. Yani onlarca kitap oluyor içinde. Neler okumak istiyorum? Mesela önümüzdeki altı ay içinde, bir yıl içinde neler okumak istiyorum? Onları listeliyorum. İşte bir ay sonra, iki ay sonra ne zaman canım isterse tekrar onu bir düzenliyorum. Bir şeyler ekliyorum, çıkartıyorum. Okuduklarım varsa tikliyorum falan. Bununla uğraşmak çok hoşuma gidiyor. Bir de kitapların kapaklarıyla birlikte yapıyorum bunu. Yani isimlerini yazmıyorum. Kapak fotoğraflarını görebileyim diye okumak istediğim bütün kitapların kapaklarını yan yana getiriyorum sayfa sayfa halinde. Birazdan göstereceğim zaten. O şekilde olunca seçmek de kolay oluyor. Hatta bazen abartıp şey yapıyorum, kategorize ediyorum. İşte romanlar, öyküler, kurgu dışı, tarih kitapları, şunlar bunlar diye. Bunu tamamen hobi için yapıyorum. Yani aslında o listeyi hazırlamasam da o kitapları okuyacağım muhtemelen ama e, bununla uğraşmak hoşuma gidiyor. Bugün dinlenme günümdeyim. E, dışarıda çıkmadım. Evde olmak istiyorum. Böyle biraz rahat rahat, yani canım ne istiyorsa onu yapmak istiyorum. Bugün otuz Haziran, ayın son günü. Bu kitapta okumadığım bir elli sayfalık kadar bir yer kalmıştı. Onu bitirmek istiyorum.
Az önce bitti. Ve bittiğinde böyle gözyaşlarımı tutamadım. Hala biraz duygusalım. Ölüm kitabı ama yaşamla, varoluşla alakalı o kadar çok şey anlattı ki bana. Son iki bölümü ayrıca sevdim zaten. Nermi Uygur'la Yalom'un söylediği şeyler anlatılıyordu son iki bölümde. O kadar bunu sorguladığım, hayatı ve ölümü sorguladığım bir süreçti ki. Çok şey öğretti bana ya. Bilmiyorum nasıl anlatabilirim. Hala böyle anlatırken, söylerken sesim titriyor. Şimdi akşam bir tane kafeye gideceğiz. Kitap kafe. Ee, ve oradan birkaç şey çekmeyi düşünüyorum. Çünkü aşırı güzel bir yer. Bence orası Ankara'nın en güzel kitap kafesi. Çok seviyorum.
Şimdi ben dün aslında Temmuz ayında okuyacaklarımı belirleyip bunun videosunu paylaştım ve e, kanala koydum. Ama şu an çok alakasız bir kitaba başlayacağım. Hiçbir şekilde hani o videoda yok. Ama az önce daha demin Twitter'da bu kitabı öven ve e, çok etkilendiğini söyleyen bir tweetle karşılaştım. Tabii ki hemen merak ettim. Yani benim etkilenmem bu kadar kolay. Gerçekten çok kolay kandırılabiliyorum bu konuda. Zaten böyle kitaplarda kolay okunuyor yani bakalım. Aile travması falan anlatılıyormuş. Tam benim yani favori konular. <laughs> Çok seviyorum böyle aileye dair bir şeyler okumayı. Bakalım.